Kimse oynamadan gitmesin sakın. Evet. İçinizden diyorsunuz, ben biliyorum yani. Niye türkü söyleyip duruyor? Oynamaz çalsa da oynasak. Özellikle bayanlar bunu istiyordur yani, biliyorum. Evet. Şimdi şu bu demeyelim. Gelin hanımın arkadaşları diyelim biz ama oynamak isteyen hanımlar buyursunlar, oynasınlar. Haydi bakalım. Tabii açılış önce akrabaların yapması gerekiyor. Ona göre oğlan tarafı kız tarafından şöyle hanımlardan önce açılışı bir yapalım. Yine de gelirim efe, penceresi dilmeden, geldi geçti gülmeden, muhtar oldum kezban yenge. Evet, şöyle oyun pistini biraz bu tarafa girelim lütfen. Bu tarafa girelim. Yenge yenge kezban yenge, muhtar oldum kezban yenge. Yenge yenge kezban yenge, azam oldum kezban yenge. Yenge yenge kezban yenge, azam oldum kezban yenge. Yenge yenge kezban yenge, farkınızı kezban yenge. Hadi bakalım, daha fazla oyuncu bekliyoruz. Halalar, teyzeler, komşular, misafirler, haydi oturmak yok. Özellikle yaşlı teyzeleri bekliyoruz tabii. Yar yar. Hani benim elli de gram bıraksam, bıraksam, çıralar yaksam Konyalı, arasam da yürü, Konyalı yürü, yürü yavrum yürü, biz dönüşü, şimdi buradan Konyalı'nın biri, daha güzel isen beni beni, çirkin isen yerle. Yar ya hey. Gezdim Karaman'ı da gördüm Konya'yı, Konya'yı. Bir yer için terk eyledim Sıla'yı da yerimi. Konyalım halatları diz hadi gel. Çıkar şunu, hepsini çıkar, haydi. Halkalı şeker, canlı şeker, aman arpalar kara götür. Sen de beni seversen, aman al bu canı şeker, halkalı şeker, nasip ettik şeker. Çok sallama kibar yar, cahilim aklım gider. Beni değiştiremedim gayrı haydi bakalım. Hayvan oynamadı. Kızlar işlesin, gel gel işlesin, kız işlesin, dilim işlesin. Hoppa! Evet, teşekkür ediyoruz çiftlerimize.